Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi az kesmeden devam ediyoruz. Ve konumuz Atatürk dönemi Türk dış politikası. Bakalım hangi gelişmeler yaşanmış. Sorular zor değil. Buradaki, burada benim amacım sizlere gerekli bilgileri verip son tekrarlarımızı yapmaktır. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. Bir ayımız kaldı. O yüzden konuları bazen tekrar etmemizde fayda vardır. O yüzden zor soru hazırlamadım. Bir sonraki paylaşımda ise on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili soru gelecek. Onu da kaçırmıyoruz. Hazırsanız Atatürk dönemi Türk dış politikası ile başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi ilk sorumuz Haliç Konferansı. Bakalım. Haliç Konferansı'nın toplanma amacı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım. Şimdi Ö S Y M bunu sormadı diyelim ya. Bunu sormadı. Toplanma amacını sormadı. Türkiye'yi temsil eden kişiyi sorar. Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi temsil eden kişi Ali Fethi Okyar'dır değerli arkadaşlarım. Bunu not tutalım. Tamam. Buradaki amaç A şıkkına baktığımızda Musul meselesi ve Türk-Irak sınırının çözüme kavuşturulması. Kalsın mı? Kalsın. Boğazlar Komisyonu'nun oluşturulması. Lozan'da oluşturuldu zaten. otuz altıda kaldırılacaktı. Değil mi? Bu değil. Yunanistan ile nüfus mübadelesi sorununun çözülmek istenmesi ahali antlaşmasıyla bu durum çözüme kavuşacaktı. Bu değil. Sınır güvenliğinin korunması için Türkiye birden fazla pakta katılacaktı. Bunların başında Balkan Antantı ve Sadabat Paktı geliyordu. Hatay meselesinin görüşülmesiyle ilgili bir karar yoktur. Hatay meselesiyle ilgili bilmemiz gereken hangi rapordu değerli arkadaşlarım? Sandler raporuydu sevgili arkadaşlarım. Buradaki cevabımız tabii ki Musul meselesi ve Türk-Irak sınırının çözüme kavuşturulmasıdır. Ali Fethi'yi unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Geldik. Şimdi değerli arkadaşlarım, Atatürk dönemi Türk dış politikasında hangi devletle ne gibi ilişkiler yaşandı onları mutlaka bilmemiz lazım değil mi? Ekstra bilgiler vereceğim, siz hiç merak etmeyin. Şimdi Atatürk dönemi Türk dış politikasında ortaya çıkan sorunlardan hangileri Fransa ile yaşanmıştır? Tamam. Bozkurt Lotus olayı. Bu olay nedir? Öncelikle Fransa, Bozkurt, Türk gemisinin ismi Lotus, Fransız gemisinin ismidir. Bu gemiler çarpışınca olay Adalet Divanı'na gidiyor ve Türkiye'yi temsil eden kişi kim oluyor? Mahmut Esat oluyor. Zaten sonraki dönemlerde başarısından dolayı Bozkurt soyadını alacaktı. Tamam, Fransa ile. Dış borçlar sorunu yine Fransa ile yaşanacaktır. bin dokuz yüz otuz üç yılında Paris Antlaşması ile yenilecekti zaten. Türkiye dış borçları bin dokuz yüz elli iki yılına kadar ödeyecek değerli arkadaşlarım. Bu da doğrudur. Çünkü niye bin dokuz yüz otuz üç? bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ekonomik buhran yaşanmıştı. O yüzden ertelenmişti. Tamam. Yabancı okullar en çok Fransa ile yaşanan sorun olmuştur. Hatta Türkiye bunu iç meselesi olarak görüyordu değerli arkadaşlarım. Bu da Fransa ile yaşandı. Şimdi diyeceksiniz ki e hocam Fransa'yı öğrendik. Adana, Mersin demiryolları da Fransa ile ilgili. Yunanistan ile ilgili olan sorun hangisiydi? Tabii ki nüfus mübadelesiydi değil mi? Peki İngiltere ile olan sorun hangisiydi? En önemli sorun o da Musul'du. Böyle tekrarlarımızı yapmamız lazım. Atatürk dönemi Türk dış politikasından soru gelecek. Demedi demeyin. Devam ediyoruz. Yarın zaten ilke ve inkılaplar hakkında paylaşım gelecek. Banko diye tabir ettiğimiz olay vardır ya değerli arkadaşlarım. Atatürk ilkeleri bir soru, inkılapları bir soru olmak üzere iki soru karşımıza çıkıyor. Banko diye tabir ettiğimiz konulardır. İlke ve inkılaplar. Onu yarın özel bir şekilde hazırlayacağım. Sonraki paylaşımda Osmanlı gelecek, on dokuzuncu yüzyıl. O da önemli. Şimdi bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımına karşı Türkiye gibi tedbirlerden hangilerini almıştır? Türkiye ne gibi tedbir almış olabilir? Değerli arkadaşlarım, İthalata bazı kısıtlamalar yaptı mı? Tabii ki yaptı. Yerli üretime destek, tasarruf cemiyeti de kurulacaktı. İlk başkanı Kazım Özalp olacaktı. Gümrük vergilerinin yükseltilmesi. Burada Türkiye gümrük politikasını koruma kanunu çıkarıyor. Milli Koruma Kanunu'yla karıştırmıyoruz. Milli Koruma Kanunu ikinci Dünya Savaşı'dır. Ama gümrük koruma bu dönemdedir. Dış ticaret üzerinde devlet denetimi arttı mı? Arttı. Hangi ilke devreye girecekti? Devletçilik değerli arkadaşlarım. Devletçilik. O yüzden cevabımız her üçüdür. Dikkat ediyoruz böyle sorulara. Geldik sıralama sorusuna. Değerli arkadaşlarım, bakıyoruz. Türkiye'nin dış politikası ile ilgili bu gelişmelerin kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bununla ilgili bir soru çözdük. Hatta tüm tarihleri sizlere verdim. Umarım unutmamışsınızdır. Sanırım e, yanlış şıkkı da işaretlemiştim. Biraz hatırlıyorum. Sanırım yanlış şıkkı işaretlemiştim. Şimdi değerli arkadaşlarım, tarihleri biliyor muyuz? Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer tarihleri bilirseniz bir adım öndesinizdir. Her zaman bir adım öndesinizdir. Türkiye bin dokuz yüz otuz iki yılında Milletler Cemiyeti'ne üye oldu. bin dokuz yüz otuz iki. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi kimdir? Bu paylaşımı bu yüzden yaptım. Tekrar için. Cevabımız Cemal Hüsnü Taray'dır. Değerli arkadaşlar. Tamam. Yazı yazı değil, siz beni dinleyip not tutabilirsiniz. Balkan Antantı'na kaç yılında katıldı Türkiye? bin dokuz yüz otuz dört. Katılan devletler hangisi? Şöyle yapalım. Katılan devletler, şifremiz değerli arkadaşlarım tayyardı. Küçük harfleri almıyoruz. Tamam. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Bunlar Balkan Antantı'na katılan devletlerdi. Amaç neydi? Tabii ki amaç sınırları korumaktı. Katılmayan iki devlet de var. Biri Bulgaristan, diğeri Arnavutluk. Değerli arkadaşlarım, Arnavutluk İtalya'dan çekiniyor. Yazıya bak. Bulgaristan yayılmak istiyordu. Tamam. Bunları da öğrendik. Sadabat Paktı'na üye olması. Şifremiz neydi değerli arkadaşlarım? Şuraya sığdıralım. Şifremiz İran atıydı değil mi? Klasik şifre. İran, Afganistan, Türkiye, Irak. Kaç yılında? bin dokuz yüz otuz yedi yılında sevgili arkadaşlarım. Tamam.
Şöyle yapayım. Belki ekranı kırpmak isterseniz. Gerçi yazı yazı değil. Bence kırpmazsınız. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Türkiye'yi temsil eden kişi kimdir değerli arkadaşlarım? Türkiye'yi temsil eden kişi Tevfik Rüştü Aras'tır sevgili arkadaşlarım. Şimdi buradaki cevabımız ne olacak? Sıralamaya göre gideceğiz. Yanlış yapmayalım yine. dört, üç, bir ve iki değil mi? dört, üç, bir, iki. Sanırım bu sefer cevaba ulaştık. Oh be. Çünkü bazen açıklıyorum, yanlışlıkla gidiyorum. Ee, arkadaşlar sağ olsunlar uyarıyorlar. Ee, siz anlar, anlarsanız sıkıntı yoktur değerli arkadaşlarım. Şimdi burayı da haritaya çevirdik. Ama önemli bilgiler bunlar, dikkat etmemiz gerekir. Zaten Atatürk dönemi Türk dış politikası ile ilgili, ilgili altı dakikalık bir paylaşımım var. Ona mutlaka göz atın. En önemli gelişmeler diye. Geldik diğer bir sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin yurtta sulh, cihanda sulh anlayışıyla hareket ettiğine kanıt oluşturur? Dış Türk dış politikasındaki şifremizdir diyebiliriz. Parolamızdır ya. Yurtta barış, cihanda barış. Hangi ilkelerle alakalıdır? Milliyetçilik ve halkçılık değil mi değerli arkadaşlarım? Balkan Antantı'na katılması. Doğru mudur? Doğrudur. Kaç yılında? Tekrar edelim bir kez daha. Konular pekişsin, bin dokuz yüz otuz dört yılında. Tamam. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Musul'u İngiltere'ye bırakması yurtta sulh, cihanda sulh anlayışı ile hareket edildiğini göstermez. Musul İngiltere'ye bırakıldıktan sonra Irak sınırı kesinlik kazanacaktı. Kaç yılında? bin dokuz yüz yirmi altı yılında. Sadabat Paktı'na üye olması keza aynı şekilde. Bunlara neyi ekleyebiliriz? Milletler Cemiyeti'ne katılmasını da ekleyebiliriz. O yüzden cevabımız burada ne olacaktır değerli arkadaşlarım? bir ile üç olacaktır. beş sorumuz bu şekildeydi. Bir sonraki paylaşımda on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı gelecek, o da önemlidir. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgi ile kalın, tarih ile kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.